Yazıları göremiyorum amına koyayım.
Efendim?
Merhaba.
Merhaba, buyurun.
Nasılsınız?
Efendim?
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyidir. Ağzınızda ne var böyle şey boğuk boğuk geliyor sesiniz.
Dışarıdayım canım.
Ha, ondan. İsminiz nedir?
Efendim?
İsminiz nedir? İsminiz?
Meri?
Efendim?
Meri!
Meri. He Meri, memnun oldum. Ben de Sadullah. Arkadaşlar kısaca bana Sadoban kaldır der. Buluşalım mı?
Evde değilim.
Evde değil misin? Bizim eve gel.
Evet. Efendim?
Bizim eve gel. Olmaz mı?
Ya, yarın evde olacağım canım. Bu gece evde değilim.
Yarın evde. Tamam, geceliğin ne kadar?
Senin evin nerede?
Geceliğin ne kadar? Alo.
Senin evin nerede?
Benim evim şeyde e, Avcılar'da, İstanbul Avcılar.
<laughs> Hayatım gece, geceliğim yedi yüz T L.
Ya sen ya bizim Mete diye arkadaş var, beş yüze vurduruyor. Sen niye bu kadar...
Ne?
Yemin ederim yalan söylüyor.
Bizim Mete diye arkadaş var, beş yüze vurduruyor. Sen ne güzel gülüyorsun öyle. Kaç yaşında vurdur? Kaç yaşında travesti oldun?
Sen kaç yaşında vurdurduysan ben de o yaşında vurdurdum.
Oo, vay, laf sokuyor. Sokacak yerin yok, laf mı sokuyorsun prenses?
Bu telefonla konuşan var ya, kendini fırlama sanıyor ama aranızda en çok götünü siktiren o, haberiniz olsun.
Yok, ben fırlama değilim prenses. Efendim? Beni de travesti yaptın efendim.
Aranız, ara, aranızda en çok götünü siktiren bu telefonla konuşan.
Kapat yayını, kapat. Kapat yayını.
Abla sen nasıl bir şey çıktın ya?
Evet, ben hepinizi sikerim. Hepinizi var ya üst üste koyarım, böyle sikerim, haberiniz olsun.
E, para vereceğiz bir de üstüne sikeceksin bizi amına kodumun kahpesi.
<laughs> Ben kahpeysem sen de orospu çocuğusun.
Oo! Amına kodumun çocuğu seni.
Piç kurusu.
Neyse tamam, görüşürüz, kendine iyi bak.